Burası için hayallerimiz var. Babam buraya yıllarını verdi. Bozkurt bizim için çok büyük sevda. İnşallah bu dönem Bozkurt'umuz yetkiyi verirse gerekli hizmeti, değeri görecek. Rabbim önümüzü açık etsin inşallah. Hep beraber kenetlendikten sonra üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Sağ olun, var olun.
Başkanım, sizlerle konuşurken aklımıza bir şey geldi. Bir atasözü vardır, hani bir deyim vardır. Boynuz kulağa geçmiş gibi.
Evet, maalesef öyle.
Tebrik ediyoruz.
Ya benim evladıma güvencim var ya. Allah nasip ederse hayırlısıyla. Şartlar böyle gerekti. Tabii siyasete belki erkendi ama bugüne nasip oldu. Tabii onun da bir hayalleri vardı. Ama ben yani Bozkurt'a çok faydalı olacağına inanıyorum yani. İnanın yani kendisi zaten mimar. Yeniden inşa eder yani. Bozkurt'a baştan sonuna kadar yani. Kendi cebine değil, Bozkurt'a hizmet edecek bir evladım var. Allah nasip ederse çok değerli bir evlat veriyorum Bozkurt'a. İnanıyorum, güveniyorum yani her konuda.
Bunda da bir hayır aramalıyız.
Cümleten selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bozkurt yeniden tarih yazmak için hazırlanmıştır. Siyasetçiye her zaman fırsat düşmez. Düştüğü zaman gereğini yapmak lazım. Maalesef Türkiye'de adalet bir türlü yerinde durduğu yok. Birileri mutlaka, bilhassa iktidar sahipleri adaletten yana olması gerekirken o kadar bedeller ödediği Sayın Cumhurbaşkanımız kendi imtihanıyla baş başa kalmıştır. Dolayısıyla Hamdi Cin kardeşimiz buradan adaydı. Ve bu beldeye hizmet etmek için yıllardır çaba gösteriyor, gayret gösteriyor. Bir türlü vatandaştan hak ettiği gerçek olan sevgiyi birileri ayak oyunlarıyla her dönem önünü kesmiştir. Fakat biz yılmadık, yıkılmadık, ayaktayız. Yine oğlu Enes Cin kardeşim şu anda yüksek mimar. Kendisi Bozkurt'a hizmet etmek için ailecek bir oldular.
Ve Enis Bey'in davası için buradayız. Bir eğitimciyim. Amacımız önce eğitimle başlamak, önce ailelerle başlamak, çocuklarımızla başlamak. Bozkurt'ta iki dönemdir Bir söz vardır, deyim vardır. Söylemek istiyorum bunu. Körler bir araya gelmiş. İçlerinden tek gözü göreni kral ilan etmişler. Artık bu kraliyet, bu kral gitmesi gerekiyor. Ümit ederim gözü iki değil artık dört gören başkanımız olacak. Hamdi Bey ve oğlu Enes Bey, Bozkurt'a beklediğiniz tüm hizmetleri getirmek için tüm birlik olarak, beraber olarak sizlerle birlikte olacağız. Saygılar.
Hizmet etmek için onun da bir ayrı gayreti var. Bozkurt'un eğitim kalitesini nasıl arttırabiliriz? Buranın sanayisine, eğitimine, ticaretine, bu bölgenin insanına nasıl faydalı olabiliriz? Biz bunların mücadelesindeyiz. Yine de söylüyorum. Önümüzde Allah nasip ederse oğlum zaten şu anda yüksek lisans yapıyor kendisi. 2 tane üniversite bitirdi. Mimar. Allah nasip ederse bu memleketi yeniden inşa edeceğiz. Yeniden inşa edeceğiz yani. Bu memleketi biz satmaya gelmiyoruz. Bu memleketin değerlerine değer katmaya geliyoruz Allah nasip ederse. Eğitiminden sağlığına, ticaretinden sanayisine her konuda yeniden ilk 5'in içinde olacak Bozkurt. Bunu inanın bak. Bunu inanın, ilk 20 ilçenin içinde ilk 5'in içine sokmaya taahhüt ediyoruz evladımla birlikte. Allah nasip ederse. Tek derdimiz Bozkurt'a hizmet etmek. Başka hiçbir gayemiz yok.
Bırakmadık, bırakmayacağız. Sonuna kadar bu azimle, bu kararlılıkla bu ateş burada sönmeyecek, daha da gür çıkacak.
Hayırlısıyla.